Ulu Cami kavramı özellikle Selçuklularda yaygın olan kavramlardan, Arap Camii diye de geçiyor. İstanbul'a gittiyseniz Arap Camii var, orada görmüşsünüzdür. Enlemesine camidir arkadaşlar. Bu şekilde yapılmasının sebebi ön safta namaz kılmanın faziletinden dolayıdır. Yani ön safta daha çok kişi gelsin, daha çok kişi sevap alsın diye ön safın faziletinden dolayı enlemesinedir. Daha sonra Anadolu beyliklerin bittikten sonra Osmanlı döneminde bu biraz daha normal bu günümüz mimarisine yaklaşılmış oluyor. Değerli misafirlerimiz, bildiğimiz gibi neredeyse bütün sultanlar, vezirler, ileri gelenler, zenginler cami yapmış veya bir ilim merkezi, külliye yapmış, medrese yapmış veya herhangi bir hayır kurumu yapmış. Bunun sebebi Tevbe suresinde şu şekilde ifade ediliyor. Estaizu billah, inneme ya'muru mesacidallahi men amene billahi vel yevmil ahiri ve egâmes salate ve etez zekate ve lem yahşe illallah. Bu ayeti kerimesine dayanıyor aslında. Orada diyor ki Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a ve ahiret gününe inanan, namazı dosdoğru kılan, zekatını veren ve Allah'tan başkasından korkmayanlar yapar, imar eder diyor. İşte siz zenginsiniz, paranız var, siz de bunu bir kendinize görev olaraktan addediyorsunuz. Çoğu camilerin yapışında bu vardır. Sadece bu mu? Değil tabii ki. Yine başka bir ayette, yine Tevbe suresinde diyor ki Estaizu billah ellezine yeknizûne zehebe vel fiddete ve la yunfikûneha fî sebîlillâhi febeşşirhum bi'azâbin elîm. Kim ki altın, gümüş mal edinip de Allah yolunda harcamazsa onları şiddetli bir azapla müjdele diyor. Bakın, azapla müjdeleyin diyor. Tabii ki böyle bir azapla müjdelenmeyi kim üzerine alabilir? Sizin varlığınız olsa siz de kendinize bunu görev olaraktan görmez misiniz? İşte bu sebeplerden dolayı bu şekilde mescitler yapılıyor. Tabii ki namaz, Peygamberimiz bir hadis-i şerifinde diyor ki Es-salatu imadü'd-din. Yani namaz dinin direğidir. En önemli farzıdır. Çünkü biz İslam'ın 5 tane şartı zaten kelime-i şehadet getirdikten sonra, Müslüman olduktan sonra ilk farzı namaz. Niye? Namazı herkesin kendi kılması gerekiyor. Diğer ibadetleri, mesela orucu tutamayabilirsiniz. Hastaysanız sonradan kaza yapabilirsiniz veya tamamen hastaysanız başkasına fidye vererekten bu ibadeti yerine getirmiş olabilirsiniz. Zaten zekat üzerinize farz değilse, malınız yoksa belli bir ölçüde zaten farz değildir. Hac da aynı şekilde zengin değilseniz, gücünüz yetmiyorsa veya bedenen gücünüz yetmiyorsa, paranın, malınız varsa başkasını kendi yerinize gönderebiliyorsunuz. Ama namazda bu şekilde değil. Namazı herkesin kendi kılması lazımdır. O yüzden yine diyor ki inne salate kânet alel müminine kitaben mevguta. Namaz müminler için belirli vakitte farz kılınmıştır. Farz demek Arapçada yani aslında vacip, farz, görev demektir. Yani kişinin kendi yapması gereken görevlerdendir. O yüzden de bu şekilde mescitler yapılmıştır.